Niye bu şarkıyı duyunca ağlamaklı olurum? Niye gözlerim dolar, boğazım tıkanır böyle? Aklıma hep sıcak bir el gelir alnımda. Ve çocukluğumu hatırlarım birden. İçimde eski bir sızı başlar derinden. Kuytu bahçelerde uzak yaz akşamlar. Durgun avuz ve ateş böcekleri. Alnımda annemin elle. Sisler arasında annemi görürüm, bir hasret sarar kalbimi, sıcak bir sevgi yumuşacık. İçim aydınlanır bu sevgiyle, koşarım o sislere doğru, koşarım anneme. O şarkı susar birden, bir hayal, bir hatıra bile kalmaz annem. Nedendir ağlamaklı oluşum? Gözlerimin doluşu neden? Bir de ben yaşamayı sevdiğim yitirmiş adam. Yapayalnız, aramsız.